Avukatın bir başka mücadele alanı değerli meslektaşlarım karakollar ve emniyet birimlerinde oluyor. Avukatlar tabii ki müvekkillerine ulaşamıyor. Hatta bazen oluyor ki ya milletvekili biz ulaşamıyoruz sen gel ulaş diyor. Eğer bir avukat müvekkiline ulaşamıyorsa o düzen çürümüş demektir. Bu sistemi bu şekilde iğneyle, iplikle dikersenizse dahi artık çürümüş olan bez nasıl dikiş tutmuyorsa artık bu sistemde dikiş tutmuyor. Tutması da imkansız. Bu sistemin değişmesi lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin dışında da başka bir şekilde bu ülke ne huzura kavuşur ne mutluluğa. Avukat da kavuşmaz, basın da kavuşmaz, vatandaş da kavuşmaz, yargısı da kavuşmaz, genci de, yaşlısı da, emeklisi de, çalışanı da. Yani bir an önce bu çürümüş olan sistemin başından itibaren değişmesi lazım. Burada aslında amaç bir yönden de avukatı etkisizleştirmek. Avukatı etkisizleştiren sistemin adı, avukatı orada sadece formalite olarak görmek isteyen sistemin adı konumuzun başlığı olan faşizmin ta kendisidir.